Yerel gıdaya ve sürdürülebilir tarıma sahip çıkmanın önemini vurgulamak amacıyla Antalya'dan Dünyaya mottosuyla düzenlenen birinci Uluslararası Food Fest Antalya başladı.
Dünyaca ünlü şeflerin yer aldığı, workshopların düzenlendiği, vatandaşın lezzete ve konsere doyacağı festivalin açılış konuşmasını Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek yaptı.
Bu yıl ilkini düzenlediğimiz Uluslararası Gastronomi Festivalimiz şehrimizin Akdeniz lezzetlerini Anadolu mutfağı ile harmanlayarak mutfak kültürümüzü dünya arenasında hak ettiği noktaya getirmek için önemli bir adım atıyoruz. Şehrimize kazandırdığımız Uluslararası Gastronomi Festivali ile ülke ekonomisine, turizme ve üretime katma değer sağlıyoruz. Üç gün boyunca sürecek olan festivalimizde hep birlikte özenle hazırlanmış birbirinden özel sofralar paylaşacağız. Mutfağımızın adını dünya arenasına altın harflerle yazdırma hedefimizde Uluslararası Gastronomi Festivali'ne ev sahipliği yapmanın mutluluğunu ve haklı gururunu yaşıyoruz.
Özellikle kadın girişimcilerin çoğunlukta olduğu, birbirinden farklı lezzetlerin sunulduğu standlar yoğun ilgi gördü.
Standımızda şehriyemiz var, makarna çeşitlerimiz var. Burada tadımlık yapıyoruz, görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size tekrar. Toplumun neresinde kadın ya da toplumun içinde biz kadınlar var mıyız? Asıl sorumuz bu olması lazım. Hani göstermelik üç günlük, beş günlük olmamamız gerekiyor. Kadın dün de vardık, bugün de varız.
Kumda Türk kahvemiz var, kaynar şerbetimiz var, sirke, sirkence bir şirket şerbetimiz var.
Şerbetimiz Geleneksel şerbetlerimiz
Ee, el yapımı patentli kurabiyelerimiz var. Çok hareketli görünüyor açıkçası ve çok katılım olduğunu görüyoruz. Bizim için çok güzel.
Festivale yediden yetmişe yüzlerce vatandaş katılım sağladı.
Güzel, çok güzel bir değişiklik. Yani yöresel ürünleri tanıtılıyor. Güzel yani. Muhittin Böcek'e teşekkür ederiz.
Sık sık tekrarlaması gereken bir şey. Hem ihtiyaçlarımızı gideriyoruz, hem insanlarla tanışıyoruz. Toplumda daha kayna- daha iyi bir kaynaşma oluşuyor.
Gayet güzel buldum. Biz zaten Manavgat'tan geldik. Sırf festival için. Gayet eğlenceli, böyle şeyler olması çok güzel. Yani daha fazla olmasını isteriz öğrenciler olarak.
Gezdin mi standları?
Hı hı, gezdim. Her şeyin tadına baktık. Biraz fazla <laughs> yedik.
Festival çok güzel. Biz Manavgat'ta öğrenciyiz. Gastronomi okuyoruz zaten. Kendi mesleğimizin olduğu bir yere geldik. Çok eğlendik. İsterdik ki Manavgat'ta olsun bu festival ama şehir merkezinde ta buraya geldik sabahın köründe kalkıp. Beğendik ama festivali sonuç olarak.
Festival yirmi beş Eylül'de sona erecek.